Bu toprakları vatan yapan, burada kanını dökmüş kahraman Türk askerleridir. Türk Kurtuluş Savaşı'nın en önemli noktalarından biri olan Büyük Taarruz'un da başladığı Afyon Kocatepe'deyiz. Bu videonun bütün kazancı, bütün gelirleri tamamen Mehmetçik Vakfı'na bağışlanacak. Arkadaşlar bakın, bu görmüş olduğunuz siper de atamızın kendi siperiydi. Yarbay Reşat Paşa'nın sözünü tutamadığı için beylik tabancasıyla intihar ettiğini söyledi. Ve bu civarda yıkık bir evin avlusunda o meşhur emir geliyor. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz. İleri.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar.
Dağlarda tek tek ateşler yanıyordu. Ve yıldızlar öyle ışıltılı, öyle ferahtılar ki şayak kalpaklı adam nasıl, ne zaman geleceğini bilmeden güzel ve rahat günlere inanıyordu. Ve gülen bıyıklarıyla duruyordu ki mavzerinin yanında, birdenbire 5 adım sağında onu gördü. Paşalar onun arkasındaydılar. O saati sordu. Paşalar 3 dediler. Sarışın bir kurda benziyordu ve mavi gözleri çakmak çakmaktı. Yürüdü uçurumun başına kadar. Eğildi, durdu. Bıraksalar ince uzun bacakların üstünde yaylanarak ve karanlıkta akan bir yıldız gibi kayarak Kocatepe'den Afyon Ovası'na atlayacaktı. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün her zamanki gibi eğlence videosuyla karşınızda değilim. Bu videoyu ilk günden izleyen arkadaşlar için söylüyorum. Biliyorsunuz ki yarın 30 Ağustos Zafer Bayramı. Bunun için biz de Türk Kurtuluş Savaşı'nın en önemli noktalarından biri olan Büyük Taarruz'un da başladığı Afyon Kocatepe'deyiz. Bugün arkadaşlar Kurtuluş Savaşı ile alakalı çok ciddi bir video hazırlıyoruz. O yüzden atlamadan izlemeniz gerçekten bence çok çok önemli. Videonun her dakikasında, her saniyesinde gerçekten çok çok önemli bilgiler olacak. Gerçekten tarih dersi niteliğinde bir video hazırlıyoruz sizin için. Kesinlikle hepsini atlamadan izlemenizi tavsiye ediyorum. Bu arkamda görmüş olduğunuz dağlar arkadaşlar Büyük Taarruz'un en çetin çatışmalarının yaşandığı yerler. Ve bu toprakları vatan yapan, burada kanını dökmüş kahraman Türk askerleridir. Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra hem halkta hem orduda sabırsızlıklar başlamıştı. Mustafa Kemal Paşa 6 Mart 1922'de mecliste düzenlenen gizli bir toplantıda ordumuzun kararı taarruzdur. Fakat bu taarruzu tehir ediyoruz. Sebebi hazırlığımızı tamamen bitirmeye biraz daha zaman lazımdır diyerek bu heyecanı ve isteği bir süreliğine bastırdı. Haziran ayının ortalarında ise hazırlıkların istenen seviyeye yaklaştığı düşüncesiyle Mustafa Kemal Paşa, Cephe Komutanı Mirliva İsmet Paşa, Genelkurmay Başkanı Fevzi Paşa, Milli Savunma Bakanı Mirliva Kazım Paşa ile bu kararı aldı. 19 Mayıs 1919'da başlayan mücadele 26 Ağustos 1922'de başlayacak büyük taarruz ile taçlanacaktı. Mustafa Kemal Paşa 19 Ağustos 1922'de Ankara'dan Savaştepe'ye gelerek 26 Ağustos sabahı düşmana taarruzun emrini verdi.
Arkadaşlar 26 Ağustos sabahı burada Afyon Kocatepe'de sisli bir hava vardı. Mustafa Kemal Paşa saat 3-4 sularında arkadaşlarıyla birlikte buraya geldiler. Ordu bütün hazırlıklarını tamamlamış ve taarruza hazırdılar. Saat 4.30 sularında arkadaşlar ilk ateş emri verildi ve topçular taciz ateşlerine başladılar. Bu büyük taarruza gelene kadar çok büyük hazırlıklar yapıldı. Tam 100 bin askerin yeri değiştirildi ve Yunan askerlerin haberi bile olmadı. 5. Süvari Kolordusu Ahır Dağları'nın üzerinden Yunanların savunamadığı Ballıkaya mevkisine gece yarısı sızdılar. Sızdıkları bölgede Yunanların İzmir'de bulunan karargahıyla bütün iletişimlerini kesti. Bu esnada saat 4.30 sularında başlayan taciz ateşi saat 5'e doğru bütün Afyon ovalarını dövmeye başladı. Saat 6 sularında topçuların da ateşleriyle piyadelerimiz Tınaztepe'ye doğru hücuma geçtiler. Aynı saatlerde 3 avcı, 3 de keşif uçağı cephe yerimizden havalanarak taarruzun hava desteğini sağladılar. Afyonkarahisar bölgesi hava uçuşuna ve teyyare keşfine müsait değildi. Buna rağmen Türk keşif teyyareleri Yunan gerilerinde keşif ve bomba taarruzlarına, av teyyareleri de alışılmış faaliyetlerine devam ediyordu. Yine aynı dakikalarda Yüzbaşı Fazıl bir Yunan uçağıyla karşılaşarak hava muharebesine tutuştu. Yunan uçağını Afyonkarahisar bölgesindeki Hasanbelli Garipçe köyü civarına inmeye mecbur etti. Dizinden yaralı olan Yunan pilot uçağı yakmak istediyse de uçak gövdesinin yarım metre kısmı yandıktan sonra yangın yetişenlerce söndürüldü. Ele geçen ve faal durumda olan uçak onarıldı. Uçak Garipçe ismi verilerek Türk Hava Kuvvetleri envanterine alındı. Hava desteğini de alan Türk piyadeleri Yunan askerlerinin ördüğü tel örgüleri de aşıp süngü hücumuyla tek tek bütün siperleri ele geçirdi. Arkadaşlar düşünebiliyor musunuz? Bu olduğumuz yer, bu topraklar savaş sırasında Yunan ordusunun ve Türk ordusunun savaş sınırıydı. Ve eğer biz o savaşı şu anda kazanmış olmasaydık şu anda bu topraklar belki de Türk toprakları değildi. Arkadaşlar gerçekten şaka gibi. Atamız buraya ayak bastı ve kocaman bir savaşı, büyük taarruzu yönetti. Tam buradan, tam bu topraklardan. Ve burada görmüş olduğunuz her bir tepe bu savaşın bir cephesiydi. Mustafa Kemal Paşa Afyon Ovası'na hakim bu koca tepeden büyük taarruzu yönetti. Ya arkadaşlar düşünebiliyor musunuz? Bizim ambulansımız 33, onların 1750. Bizim kamyonumuz 198, onların 4036. Bizim uçağımız 10, onların 50. Bu nasıl bir farktır Allah'ım. Bakın arkamızda da hemen cepheler var arkadaşlar. 5. Kol ordu var bizim burada, görüyorsunuz. Yunan ordularının tamamen arkasına sarkıyorlar. Maviler Yunan orduları bu arada. Burada arkadaşlar 1. ordumuz ve 2. ordumuz Yunanları resmen çembere aldılar. Ve bozguna uğrayan Yunan askerleri de tamamen düzensiz bir şekilde Dumlupınar'a doğru kaçtılar. Dumlupınar'da da arkadaşlar 30 Ağustos günü yapılan Başkumandanlık Meydan Muharebesi'ni ordumuz kesin ve net bir şekilde kazandı.
Abi yalnız var ya, içlerinden geçmişiz resmen, içlerinden geçmişiz. Bu arada içlerinden geçme muhabbeti de gerçekten doğru. Biz bunlara saldırdıktan sonra, içlerinden geçtikten sonra bazıları Dumlupınar'a, yani yarısı Dumlupınar'a kaçıyor, yarısı da Mudanya tarafına kaçıyor. Bu arada arkadaşlar Afyonkarahisar'a gelirseniz eğer bu Kocatepe'ye kesinlikle çıkmanızı tavsiye ediyorum. Burada zaten biliyorsunuzdur kesinlikle mutlaka. Atamızın bu meşhur pozu ve meşhur heykeli de burada bulunuyor. Gelin birlikte bir kitabesini okuyalım bence. 25 Ağustos 1922 günü akşamı Başkomutan Mareşal Mustafa Kemal Kalecik Sivrisi Dağı arka sırtlarından şu anda bulunduğumuz noktaya geldi. Taşlarla örülmüş siperlere yerleşti. 26 Ağustos 1922 tan yeri ağarırken hazırlıklar tamamlandı. Gördüğünüz tepeler aydınlanırken bütün cephelerde Büyük Taarruz başladı. Büyük Taarruz Türk tarihinde bir dönüm noktası ve Türk milletinin ebediyen hür, bağımsız yaşama azminin muhteşem bir sembolüdür. Eşsiz kahraman Atatürk, vatan sana minnettardır. Şimdi de buradan diğer kitabeye gidelim ve hatta Atatürk'ün siperini görelim. Arkadaşlar bakın, bu görmüş olduğunuz siper de atamızın kendi siperiydi. Görüyorsunuz daha şuradan şuraya uzanan bir siper var burada. Bu arada seslerde falan da arkadaşlar eğer böyle birazcık gürültü falan oluyorsa kusura bakmayın. Çünkü yani tepedeyiz ve birazcık rüzgar var doğal olarak. O yüzden seste birazcık sıkıntılar olabilir. Burada da arkadaşlar tam 1953 senesinde yazılmış bir kitabe var. Türkiye Büyük Millet Meclisi Reisi Başkumandan Gazi Mustafa Kemal karargahını 25 Ağustos 1922 günü burada Kocatepe'de kurdu. 26 Ağustos 1922 sabahı 4.30'da Türk ordularına düşmana taarruz emrini verdi. Bozulan Yunan ordusunu 30 Ağustos 1922 günü Dumlupınar Meydanı Muharebesi'nde yok etti. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir. İleri emriyle 9 Eylül 1922 günü Yunanları denize döktü. Afyonkarahisar vilayeti halkı ebedi hatırasına şükranlarını sunar. Yemin ediyorum tüyler diken diken ya. Gerçekten şaka gibi. Büyük taarruzun gerçekleştiği siperlerden birindeyiz şu anda. Ve bu, ya düşünsenize, burada atamız kanlar döktü. Burada canıyla başıyla savaştı. Ya gerçekten şu anda bu videoyu çekebiliyorsak belki de buralar sayesinde, atamız sayesinde gerçekten ya tüylerim diken diken, gerçekten konuşurken böyle bir hoş oluyorum ya. Şaka gibi, gerçekten şaka gibi. Burada da arkadaşlar bir kitabemiz daha var. Onu da okuyacağız tabii ki. Türk vatanını ebedi özgürlüğe kavuşturan Büyük Taarruz. 26 Ağustos 1922. 20 Ağustos 1922 saat 16.00 Akşehir'de toplanan komutanlar 26 Ağustos'ta Büyük Taarruz'a karar verdiler.
Başkomutanlık karargahı 24 Ağustos günü Akşehir'den Şuhut'a geldi. 24 Ağustos gecesi Kocatepe'ye hareket edildi. Aynı gece 30 Mehmetçik'ten oluşan Öncü Birlik ve Muharebe Birliği Kocatepe'ye çıktı. Başkomutan ve diğer komutanlar için siper ve gözetleme çukuru ve irtibat mekanı hazırladılar. 26 Ağustos gecesi Büyük Kalecik Köyü arka dağ eteklerinden ayaklarına keçeler sarılmış merkep, katır ve atların üzerinde bazen de yayı olarak Başkomutan Mustafa Kemal Paşa, Genelkurmay Başkanı Fevzi Paşa, Batı Cephesi Komutanı İsmet Paşa, 1. Ordu Komutanı Nurettin Paşa, 12 subay ve 35 erden oluşan karargah sabaha karşı Kocatepe'ye ulaştı. 26 Ağustos 1922 sabah 4.30'da planlanan büyük taarruz yoğun sis nedeniyle saat 5'te topçu atışıyla başladı. Düşmanın yıllarca uğraşarak yaptığı tel engeller 2 saat içinde parçalanarak aşılmış, 27 Ağustos 1922 saat 17.30'da Afyonkarahisar düşman işgalinden kurtulmuş ve Başkomutanlık karargahı Afyonkarahisar'a taşınmıştır. Büyük taarruzla başlayan Büyük Kükreş'le düşman Anadolu'dan kovulmuş ve Türkiye Cumhuriyeti'nin temelleri atılmıştır. Türk ulusu ebediyen özgürlüğe kavuşmuştur. Yüce kahramanları minnetle anıyoruz. Burası da arkadaşlar biraz önce bahsettiğimiz gibi bütün savaşın gözetlenebildiği bir yer. Zaten atamız da size söylemiştik zaten bütün savaşı buradan yönetti. Zaten görüyorsunuz arkadaşlar dağların üzerinde bir numaralar var her birinde. Mesela arkadaşlar burada 5 numaralı zirve var. Kalecik zirvesi orası. Burada da arkadaşlar 23 numaralı bir zirvemiz var. En solda görüyorsunuz. Orası da Belentepe zirvesi. Belentepe'nin de arkadaşlar solunda Çiğlitepe var. Şimdi birazdan da Çiğlitepe'ye geçeceğiz zaten. Orada da arkadaşlar size Yarbay Reşat'la ilgili çok güzel bir hikaye anlatacağım. Şimdi oraya geçebiliriz. Evet arkadaşlar şimdi Çiğlitepe'nin siperlerine geldik. Burası arkadaşlar Büyük Taarruz'da en çetin çatışmaların yaşandığı cephe. Ve burası aynı zamanda Yarbay Reşat Bey ile anılan bir tepe. Taarruzun ilk günü arkadaşlar 1. Ordu Birlikleri Kalecik Tepe'den bu Çiğiltepe'ye kadar 15 kilometrelik bir alanı düşmandan temizlediler. Yunan cephesinin de gerisine sızan askerlerimiz de arkadaşlar Afyon ve İzmir arasındaki iletişim bağlantısını da kesmişlerdi. Böylece de Yunan Başkomutanlığı'nın cepheyle hiçbir iletişimi kalmamıştı. Yunan kuvvetleri 3 bölgeden kuşatma altına alındılar. 27 Ağustos sabahı Türk ordusu tüm cephelerden tekrardan saldırıya geçtiler. Fakat bir tepe vardı ki diğer cephelere göre direnişi çok daha uzun sürdü. Taarruzun ikinci günü Mustafa Kemal Paşa Çiğiltepe'deki Yarbay Reşat Paşa'ya telefon açtı. Çiğiltepe'nin alınamamış olması bütün taarruzun seyrini etkiliyordu. Yarbay Reşat Paşa Mustafa Kemal Paşa'ya tepenin yarım saat içinde alınacağına dair söz verdi. Yarım saatin sonunda tepenin hala alınmadığını gören Mustafa Kemal Paşa, Yarbay Reşat Paşa'ya tekrardan telefon etmek istedi. Fakat telefona çıkan asker Yarbay Reşat Paşa'nın sözünü tutamadığı için beylik tabancasıyla intihar ettiğini söyledi. Ve bunun üstüne Mustafa Kemal Paşa büyük bir üzüntüyle telefonu kapattı. Yarbay Reşat Paşa'nın ölümünden tam 45 dakika sonra Türk orduları tarafından Çiğiltepe ele geçirildi. Bu olaydan sonra Reşat Paşa'nın rütbesi albaylığa çevriliyor ve İstiklal Madalyası veriliyor.
Ve soyadı kanunundan sonra da Reşat Paşa'ya Çiğlitepe soyadı veriliyor ve Albay Reşat Çiğlitepe oluyor. Ya arkadaşlar gerçekten şaka gibi. Belki de kendisinin hiçbir suçu yok. Ne bileyim, belki de Yunan askerleri 10 katı daha askerle geldi belki de. Hiçbir suçu yok ama işte Türk askeri be. Ne kadar onurlu. Verdiği sözü tutamadığı için adam intihar etmiş. Ya ben bunları anlatıyorum. Ya gerçekten o kadar garip hissediyorum ki tüylerim diken diken oluyor ve olayların geçtiği yerdeyiz. 28 Ağustos Pazartesi günü ikiye bölünmüş olan Yunan orduları yarısı Mudanya'ya, yarısı da olduğumuz yer Dumlupınar'a kaçıyorlar. İzmir yönüne kaçamıyorlar çünkü İzmir yönüne kaçarlarsa eğer kuşatma altına girecekler. Ordunun büyük bir tarafı kuzeybatı tarafına geçiyor, yani Dumlupınar'a. 29 Ağustos'ta Yunan askerleri artık paramparçalar. Yarısı orada, yarısı burada, yarısı şurada falan derken Dumlupınar'da sıkışıyorlar. Ve 30 Ağustos'ta nihayet Büyük Taarruz'un son günü Dumlupınar Meydan Muharebesi ile Türk ordusu Yunan 1. Kolordusu'nu tümden yok ediyor. Ve arkadaşlar şimdi Dumlupınar şehitliğindeyiz. Vay be, burada sıkışıp kalmışlar resmen. Hiçbir şey yapamamışlar ya. Böyle bir şey olamaz. Buradaki her bir şehidimizin şu anda buralarda olmamızın, bugünlerde olmamızın o kadar büyük emekleri var ki asla hiçbirinin hakkını ödeyemeyiz. Vatan ve bayrağı için şehit olan bu kahraman askerleri minnet ve şükranla anıyorum. Seve seve canlarınızı verdiğiniz için kutsal vatan topraklarında rahat uyuyunuz. Aziz ruhunuz şad olsun. 1928 Gazi Mustafa Kemal. Asitane Yüzbaşı Haydaroğlu Şükrü. Bafra Yüzbaşı 1. Nacioğlu Ömer Lütfi. Musul Yüzbaşı Reşitoğlu Kevser. Ta Musul'dan. Manastır Yüzbaşı Kemaloğlu Raşit. Ta Balkanlardan. Ladik Yüzbaşı Hilmioğlu Hasan, Bilecik Yüzbaşı Süreyyaoğlu Mehmet, Beylerbeyi Yüzbaşı Atifoğlu Mustafa, Bursa Yüzbaşı Hüsnüoğlu Nazif, Bursa Yüzbaşı Kamiloğlu Osman, Halep Yüzbaşı Azizoğlu Hasan, Halep Yüzbaşı Beşiroğlu Mehmet, Gelibolu Yüzbaşı Hüsnüoğlu Hasan, Dinar Yüzbaşı Mustafaoğlu Mehmet, Eleşkirt Yüzbaşı Nazımoğlu Sıtkı. Şimdi arkadaşlar bu isimlerin altında şanlı şehitlerimizin naaşları bulunmamakta. Daha doğrusu şöyle bulunmakta tabii ki ama her yerde olabilirler. Düşünsenize yani herkes birbirine giriyor. Çok büyük bir savaş var. Bunların hepsi tamamen hani burada şehit olmuş askerlerimizin, Mehmetçiklerimizin isimleri sadece temsili olarak buradalar. Berberoğlu Ethem 21 yaşında. Şu anda ben de 21 yaşındayım. Aynı yaştaymışız. Şehit olmuş. Gerçekten o kadar garip geliyor ki. Abi tüylerim diken diken gerçekten. Gaziantep Araban Alioğlu Ahmet 18 yaşında. Sadece 18 yaşında. Düşünsenize ailesi, kardeşleri, Ya buradaki herkes için geçerli bir şey bu. Karabük Merkez, Petekoğlu Ali, 17 yaşında. 17 yaşında arkadaşlar. Şu anda çocuk diyebileceğimiz bir yaş. 17 yaş ne demek ya? Şu anda TikTok çekiyor 17 yaşındaki insanlar ya. Abi sinirlerim bozuldu gerçekten. Konya Bozkır, Ömeroğlu Hüsnü. 8 yaşında. Sadece 8 yaşında. Kim bilir ne oldu da yani her şey olmuş olabilir, düşünsenize. 8 yaşında ya. Konya Hadim, Süleymanoğlu Ahmet. Sadece 13 yaşında. Konya Hadim, Süsmenoğlu Alişan. Sadece 14 yaşında. Bozguna uğrayan, buradan kaçan ve İzmir'e kadar olan Yunan askerleri Türk şehirlerini ve köylerini yağmalıyor ve ateşe veriyorlar. Bunun üzerine Mustafa Kemal Paşa ve arkadaşları Yunan askerlerini hızlı bir şekilde kovalamak için karar alıyorlar. Ve bu civarda yıkık bir evin avlusunda o meşhur emir geliyor. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz. İleri.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar.
Bu arada arkadaşlar kamera arkasındaki Özgür abiyle birlikte bu video için gerçekten çok çalıştık. Ve onunla birlikte şöyle bir karar aldık. Bu videonun bütün kazancı, bütün gelirleri tamamen Mehmetçik Vakfı'na bağışlanacak. Küçük büyük herkesin 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyorum arkadaşlar. Umarım ülkemiz bir daha asla böyle günler yaşamaz. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.